Ekrem abi. Nasılsın?
Hoş geldin. Buyur.
Görüşmeyeli neredeyse on yıl oluyor değil mi abi?
Olmuştur herhalde. Senden bir isteğim var.
Estağfurullah abi. Senin rican bizim için emir sayılır. Buyur.
Bu adamın yaşayıp yaşamadığını bana öğreneceksin.
Of. Neyse fena değiliz. Lan ne biçim atıyor kalbim ya. Vallahi söz geçiremiyoruz ki. Melis duymasa bari. Neyse ben bir koku moku bir şey sıkayım. Hay Allah'ım ya, bunun da dibi gelmiş. Tüh. Melis. De, şey, durma öyle kapının önünde ya, içeri girsene.
Neden bana söylemedin?
Ne?
Kızım nerede? Kızım nerede? Ha, ne yaptınız ona?
Aa, deli karıya bak. Kızını soruyor. Kızın odasında.
Odasında yok.
Odasında yok mu?
Yok.
Hayatım sen kurtarmışsın.
Aha. Yani ya büyük bir şoktan çıkmıştın yani. Ben de hemen onu söyleyip böyle seni bir daha öyle bir şeye sürüklemek istemedim yani açıkçası.
Canını tehlikeye atmışsın ama.
E, olsun canım. Senden kıymetli mi?
Ne yani? Şimdi benim başım tehlikeye her girdiğinde sen böyle yanımda mı olacaksın?
Ben yanında olacağım da sen hep böyle başını belaya sokma yani. Ne oldu? Ya hastaneden direkt buraya mı geldin? Dinlenseydin biraz.
İyiyim, merak etme.
Oo. Şey yapalım istiyorsan. Balkona doğru geçelim, otururuz.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.